Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Özdemir. Bugün bir kere daha karşınızdayım. Bu hafta sonuna iki video sığdırmak istedim. Çünkü bu videoyu uzun zamandır çekmek istiyordum ve bu videonun da devamı e, gelecek. Neden bu videoyu çekmek istiyordum? Çünkü Babil'in en zengin adamı, artık bunu ben sürekli paylaşıyorum. E, benim hayatımı derinden etkileyen bir kitap. Ta üniversite dönemlerinden hala başucumdadır. E, yani her yıl bir kere okurum yani Babil'in en zengin adamı. E, o yüzden hayatımı çok etkilediği için sizlere de anlatmak istiyorum. Sizlerin de okumasını istiyorum. E, o yüzden e, böyle bir video hazırlamak istedim ve bu videoda da size çok şey katacağını eminim. E, sizler de bu kitabı mutlaka e, okumalısınız. Size o kadar çok şey katacak, yani hayatınızı tamamen değiştirmeyebilir ama mutlaka ve mutlaka e, bazı davranışlarınızı, o kadar ileri gidiyorum, bazı davranışlarınızı kesinlikle e, değiştirecek. E, isterseniz başlayalım. Şimdi bu bir e, kitap, yani bu kitabı özetleyeceğim ben ve günümüze uyarlayacağız. Yani ta Babil'deki o zamanlarda geçerli olan teoriler neyse e, şimdi günümüze de aynısını e, uygulamaya çalışacağız. Başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi e, Babil'in en zengin e, adamı kitabı böyle bir kitap. Yani kapağı böyle. Diyor ki para kazanmanın ve refaha ulaşmanın sırları ile ilgili gelmiş geçmiş en güzel kadim hikaye ve önemli kitap. Zaten e, Clason da, e, George Clason'un yazarı arkadaşlar, bu kuralları uygulayarak e, gerçekten e, refaha ulaşmanın yolunu e, bulmuş bir adam ve bunları yap, herkes yaparsa refaha ulaşacağını e, kitapta zaten söylüyor. Anlattıkları çok mantıklı. Ya hocam bu muydu demeyin. Gerçekten ben tam üniversite dönemlerimden hala yaşantımda da öyle bu kuralları uyguluyorum. Etkisini gördüm. Zaten o yüzden bu videoyu çekiyorum. Sizin de uygulamanızı istiyorum. Evet, isterseniz yavaştan başlayalım. Arkadaşlar kitabın ilk önce konusundan bahsetmek istiyorum. Konu tasarruf. Yani başı temel şeyi bu. Tasarruf. Tasarruf önemli mi? Gerçekten çok önemli. Neden? Çünkü biliyorsunuz borsanın da temel yapı taşı nedir? Tasarruf. Tasarruflarını yatırıma çevirmek. Biz eskiden gerçekten tasarrufu seven bir millettik ama e, kumbaralarımız vardı, para biriktirirdik. Yani ailemizden hep böyle gördük. Ama şimdi baktığımda şimdiki gençlerde böyle bir şey kesinlikle yok. Tasarruf. İşte e, ne yapıyoruz? Gereksiz şeyler alıyoruz. Gereksiz kıyafetlere, ayakkabılara, telefonlara çok fazla gereksiz para harcıyoruz ve e, bize bir şey kalmıyor. E, bu şimdi belki e, pek dokunmayabilir ama bundan on yıl sonra, yirmi yıl sonra gerçekten bir Yuva kurduklarında, bir aileleri olduklarında e, tasarrufun önemini e, çok iyi anlayacaklar ve keşke bugüne kadar e, tasarruf etseydim, para biriktirseydim diyecekler. E, onların bunu dememesi için ben bu videoyu hazırlıyorum. Sizden de ricam bu videoyu çocuklarınıza, gençlere, e, benim yaşıtlarıma özellikle e, izlettirin ki onlar da bu videodaki anlattıklarımı uygulasınlar. İleride e, zorlu bir hayat çünkü onları bekliyor. Biliyorum, beni de bekliyor yani. Evet, başlayalım. E, kitabın konusu arkadaşlar üç tane arkadaş var. Arkat, Basir ve Kobbi diye üç arkadaşlar. Bunlar aynı şekilde yola çıkıyorlar. Yani üçü de çok fakir arkadaşlar. E, yıllar yıllar sonra Arkat, Basir ve Kobbi karşılaşıyorlar arkadaşlar. Ve Arkat Babil'in en zengin adamı olarak karşılarına çıkıyor. E, Basir ve Kobbi diyorlar ki ya diyorlar biz aynı anda yola çıktık seninle. Hani nasıl bu kadar zengin oldun? Miras mı kaldı? Ne oldu? Halbuki aynı şeyde çalışıyorduk. Niye sana sen bu kadar zengin oldun? Sırrın ne? Bize anlatır mısın diyorlar. Anlatıyor. İşte kitap da burada başlıyor. Sırrını anlatıyor. O sırları uygulayarak da arkadaşlar günümüze uyarlayacağız. Şimdi Arkat bunları alıyor. Diyor ki e, anlatmaya başlıyor. Diyor ki yazıhanede bir iş buldum diyor. Yani kitabın asıl konusu burada başlıyor. Diyor ki ben diyor yazıhanede bir iş buldum diyor. Toprak tabletlerine kil yazıyordum diyor ve haftalarca çalışıyordum diyor. İşte e, bir yıl geçti aradan, iki yıl geçti, sürekli çalışıyordum diyor. E, ama bir türlü e, zengin olamıyordum diyor. Geziyordum, harcıyordum. E, yani değişik şeyler yapıyordum ama bir türlü zengin olamıyordum. Ben de zengin olmak istediğim için bunun yolunu araştırmaya başladım diyor. Bir gün kil tabletlerine yine yazı yazarken arkadaşlar e, çalıştığı yere Algamiş isimli biri geliyor. Bu Algamiş çok zengin biri. Aşırı zengin. O zamanın en zenginlerinden. Diyor ki bana acil şu yasayı yazman gerekiyor. Kil tablete sabaha kadar yazarsan sana iki demir, iki bakır para vereceğim diyor. Yani iki bakır para o zaman için çok büyük para. Diyor ki ben sen, Arkat'ta diyor ki sen diyor buranın en zenginisin diyor. Babil'in en zenginisin. Ben senden bakır para istemiyorum diyor. Bana nasıl zengin olduğunu anlatırsan bu kil tabletleri sabaha kadar tamamlarım diyor. Tamam mı? Anlatacağım mı? Anlatacağım. Tamam mı? Tamam. Başlıyor arkadaşlar. Sabaha kadar gözüne uyku girmiyor Arkat'ın. Ee, yani sırtı ağrıyor, beli ağrıyor, gözleri şişmiş uykusuzluktan. O dereceye gelmiş. Diyor ki <clears throat> ben bunu yazacağım, zenginliğin sırrını öğreneceğim diyor Arkat. Sabah oluyor, işte Algamiş geliyor. Diyor ki yazdım mı diyor, yazdım diyor. Ben senin dediğini yaptım. Bu kil tabletleri sonuna kadar yazdım. Ama diyor sen de bana bunu öğreteceksin diyor. Söz verdin diyor. Tamam mı? Tamam. <clears throat> <coughs> Buradan sonra zaten olaylar arkadaşlar bizim istediğimiz şekilde, yani tam böyle heyecanlı yerlerine geliyor. Şimdi diyor sana öğreteceklerime dikkat et diyor. Eğer bunları uygularsan diyor sen de benim kadar zengin olacaksın diyor. Tabii Arkad heyecanlanıyor. Zenginliğin sırrını öğrenecek ya. Her neyse dinliyor pür dikkat. Diyor ki kazandıklarının bir bölümünü kendine sakla diyor. Yani o kazandığın para senin olsun diyor. Şimdi Arkad şaşırıyor. Nasıl yani? Bu kazandığın para zaten benim diyor. Ben alıyorum gidiyorum harcıyorum diyor. Hayır diyor, o para diyor senin değil diyor. Sen gidiyorsun o parayla terziye, ayakkabıcıya, bir türlü şeylere harcıyorsun diyor. Oysa diyor sen, seni işe alan sahibin sana ayakkabı verse, telefon, yani şimdi günümüzde öyle telefon mesela, e, giyecek verse e, aynı şey sana para veriyor, sen de gidiyorsun onları alıyorsun. Halbuki sen burada bir kölesin diyor. Sana giyecek verse, ayakkabı verse aynı şeye denk gelecek diyor. Ulan diyor ben de harbiden arkadaşlar, yani bu kitabın burasını okurken ya harbiden şimdi maaş alıyoruz, örnek veriyorum. Gidiyoruz ne alıyoruz? E, giyecek alıyoruz. İşte telefon, bilmem ayakkabı. Halbuki maaş almasam patronum bana direkt bunları verse harbiden kölesiyim yani. Sonra buradan sonra kitap biraz daha heyecanlanıyor. Her neyse e, diyor ki biriktirdiğinden diyor bu para senin değil diyor. Bu paradan diyor bir kısım ayıracaksın diyor. Örnek veriyorum yüzde onunu ayıracaksın diyor. Biriktirdiğin her para senin için çalışan bir köle olacak diyor. Arkad şaşırıyor. Nasıl yani? Şu an sen paranın <clears throat> kölesisin ama para senin kölen olması gerekiyor diyor. Yani bunu aşılamaya çalışıyor. Bir dahaki sene buraya geldiğimde kenara para ayırmış olarak göreceğim seni diyor. İşte harcamandan mı kısarsın? Artık oraya gitmez giyecek mi almazsın ama kısacaksın bir miktar diyor. Tamam mı? Tamam diyor. Sadece sır bu mu diyor. Evet sadece sır bu diyor. Başlıyor arkadaşlar para biriktirmeye Arkad. Her on bakır paradan birini kendisine ayırıyor arkadaşlar. dokuzunu yine harcıyor. İşte giyecek alıyor, kıyafet alıyor falan filan. Ama birini sürekli saklıyor her ay. Öyle söyleyeyim. E, bu sırada da belli bir parası birikiyor bir süre sonra tabii. E, gemi, e, limana gemiler yanaşıyor. İşte çok güzel mallar getiriyor. Ulan alsam mı, birikmiş param da var falan filan diyor ama kendini tutuyor. Algamış'a söz vermiş sonuçta para biriktireceğim diye. Her neyse e, aradan bir yıl geçiyor arkadaşlar. Algamış tekrar geliyor ve soruyor. Diyor ki söylediklerimi yaptın mı diyor. Para biriktirdin mi diyor. <clears throat> Evet diyor. Ne yaptın o parayı diyor. Diyor ki mücevher tuğla e, şeye verdim diyor. Bir tane tuğlacıya verdim. Bana diğer e, ülkelerden mücevher getirecek diyor. Algamış sinirleniyor. İşte diyor senin zengin olamama sebebin bu diyor. Senin biriktirdiğin para para kazandırmıyor diyor. Yani gidip mücevher, yani tuğla ustasına mücevher alınır mı? Bunu gideceksin mücevherden anlayan birine soracaksın diyor.
Ya da bir çiftçiye gidip ben mücevher alacağım, bana yol göster diyebilir misin diyor. Hayır diyor. Parana para kazandıracak şeyler öğrenmen lazım senin diyor. Tek başına para biriktirmek seni de zengin etmez diyor. Tekrar denemeye başla diyor. Bu sefer biriktirdiğin paraları öğren, git başka birinden doğru bir yere yatır diyor. Biriktirdiğin paraları. Her neyse. <clears throat> on iki ay geçiyor aradan sonra, yani bir yıl geçiyor. Algamiş tekrar geliyor arkadaşlar. Diyor ki bu sefer ne yaptın Arkat diyor. Paralarını diyor. Bu sefer diyor düzenli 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 olarak para biriktirdim. Bu paraları da bronz yapması için kalkan yapımcısına verdim. Her ay, her dört ayda bir de faizini ödüyor diyor. Yani Arkat bu sefer para biriktiriyor ve o parayı da çalıştırması için başka birine veriyor. Algamış tekrar diyor ki peki diyor para biriktirdin. Bunları gittin bakır ustasına verdin, sana faiz verecek diyor bu paralarla ilgili. Peki bu faizi ne yaptın diyor. Diyor ki şarap aldım, kek aldım, bal aldım, kendimi ödüllendirdim diyor. Algamış diyor ki bu sefer diyor birikiminin, yani senin için çalışan kölenin çocuklarını yiyorsun diyor. Yani demek istediği şu: eğer bir yatırım yapıyorsan o yatırımın kazandırdığı parayı da çalıştırmalısın. Üç nesil, birikim, e, parayı kullanmak ve ku- kullandığın paranın sonucunda elde edilen parayı da çalıştırmak arkadaşlar. Bu ilerleyen kısımlarda daha net göreceksiniz burayı. Algamış diyor ki şimdi gidiyorum diyor. Bir dahaki sene geldiğimde diyor o parayı da çalıştıracaksın diyor. Kazandığım parayı diyor. Aradan bir yıl geçiyor. Algamış bu sefer gelmiyor arkadaşlar. Ee, iki yıl geçiyor, gelmiyor. Üç yılın sonunda geliyor Algamış tekrar. Diyor ki Arkat diyor ne yaptın diyor. Söylediklerimi uyguladın mı diyor. Aradan üç yıl geçiyor tabii arkadaşlar. Diyor ki çalıştım diyor. Çalıştığımdan bir kısmını ayırdım, birikim yaptım diyor. Bu birikimi de e, gittim e, yine bakır ustasına verdim. Bana her ay faiz verdi. Bu sefer aldığım faizi de harcamadım. Onu da biriktirdim. Yani benim için çalışan küçük bir ordu kurdum kendime. Diyor ki ben şu an çalışmasam da benim için çalışan küçük bir ordum var yatırımlarım, yatırımlardan diyor. Arkat bu sefer beğeniyor. Aferin, böyle devam et diyor arkadaşlar. Yani kitabın da asıl konusu bu. Yani siz, biz bugüne kadar hep para için çalıştık ama hiç para bizim için acaba çalışır mı demedik. Şimdi bunu günümüze uyarlayacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapabiliriz? Biz maaş alıyoruz değil mi? Maaşla çalışan biri. Ben çalışmıyorum da. Şimdi mesela maaşla çalışıyoruz hepimiz. Ee, birikim yapıyoruz. Birikimden hisse alacağız. Bu hisseden temettü, temettüden de e, hisse alımı aynı Arkat'ın ta eski çağlarda yaptığının aynısını yapacağız. Birikim, Ardından hisse, o hisse bizim için köle olacak ve onun çocukları olacak. Şimdi Udi Ahmet diyor ya, yavrulatma tekniği. Yavrulatma tekniği budur arkadaşlar. Yani birikim yapacağız, hisse alacağız. O hissenin temettüsünü alacağız. Temettüyü de çalıştıracağız. İster hisse alırsın, ister başka bir şey alırsın ama çalıştırmaya başlayacağız. Şimdi bunun size çok güzel bir örneğini vereceğim. Şimdi örnek veriyorum, tasarruf ayırdık. Belli bir miktar ayırdık kenara arkadaşlar. Ee, bunu kartopu videomu eğer buraya koyabilirsem onu da izleyin YouTube'da. Kartopu videom var, mutlaka izleyin. Aynı şeyleri anlatıyorum burada da. Yaşanmış gerçek bir hikaye ama o. Benim tanıdığım bir fon yöneticisinin yaptıkları arkadaşlar. Tasarruf belli bir miktar her ay Ereğli alıyoruz arkadaşlar. Alıyoruz alıyoruz Ereğli alıyoruz. Bir yıl sonunda Ereğli temettü verdi. O temettüyle ne alıyoruz arkadaşlar? İstersek tekrar Ereğli alıyoruz ya da Adel alıyoruz. Buradaki e, hisse isimleri afaki. Ben temettü veriyor diye yazdım. Yani Ereğli bizim için çalışmış oluyor arkadaşlar. Onun ardından aldığı temettü de bizim için çalışıyor. Artık Adel oldu. Artık elimizde ne var? Hem Ereğli var hem Adel. Daha sonra Aksa aynı şekilde yapıyoruz. Biriktiriyoruz tasarruflarımızdan. O da temettü veriyor. Verdiği temettüyle Alark alıyoruz. Şimdi sonuca iyi bakın. Sonra Bimaş. Bimaş'ın verdiği temettüyle de arkadaşlar Alkim alıyoruz. Şimdi burayı dikkatli dinleyin. Artık bizim elimizde ne kadar? altı tane hisse var. altı tane bizim için köle var arkadaşlar. Çalışan ve bize para getiren. Biz artık çalışmasak da bunlar bizim için her sene para getirecekler. Ereğli temettü verecek, Aksa temettü verecek, Bimaş temettü verecek, Adel, Alarko, Alkim. Bu listeyi uzatabilirsiniz arkadaşlar. Benim tanıdığım kartopu videomda var. on üç tane kendine hissesi var. Bu her ay temettülerle tabii alıyor. Kendi tasarruflarıyla alıyor. Ama yani şöyle sat tuşunu kırmış. Yani sat, satmıyor hiçbir hissesini arkadaşlar. Elinde Ereğli var, Aksa var, Bimaş, Adel, Alark, Alkim. Yani on üç tane hisse var ve bu on üç hisseden de her sene temettü alıyor. Bu aldığı temettüler, e, temettülerle de arkadaşlar yeni hisseler alıyor. Artık şunu söyledi en son görüştüğümde. Kendime yirmi altı adet hisse yapacağım ve Allah nasip ederse dedi yılın on iki ayı da temettü almayı düşünüyorum. Artık ondan sonra tasarruf yapmayacağım. Zaten benim için çalışan bir sürü köle olacak. Onların da çocukları benim için çalışacak. Artık böyle bir ordu kuracağım kendime. Yarın bir gün olabilir, işten ayrılabilirsiniz arkadaşlar. Ya da başınıza çok felaket bir şey gelebilir. Ama işten ayrılsanız da başınıza kötü bir şey gelse de sizin için çalışan bir ordu kurun kendinize. Bunu en iyi nerede yapabilirsiniz? Tabii ki de borsada yapabilirsiniz. Doğru hisselerde her sene temettü, bakın arkadaşlar ben dün paylaştım. on senedir her yıl düzenli temettü veren hisseler var.
Twitter'da da var böyle yapanlar. Adam kendine blog kurmuş, diyor ki ben bu ay şunu aldım tasarrufumla, bu ay bunu aldım. Bu yılda bu kadar temettü aldım. Temettülerle de tekrar hisse aldım. Bu adam beş yıl on yıl bunu yaptıktan sonra arkadaşlar onun için çalışan bir ordu olacak. Yani artık o para için çalışmıyor, para onun için çalışıyor. Zenginliğin asıl sırrı tasarruftur arkadaşlar. Sakın ha bunu es geçmeyin. Diyeceksin ki ya hocam ben asgari ücret alıyorum ya da beş bin lira maaş alıyorum. Yetmiyor ki bana, ben tasarruf yapayım diyebilirsiniz. Arkadaşlar bu düşüncede olursanız her zaman kaybedersiniz. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz bugün beş bin lira alıyorsanız yarın on bin lira da alsanız o size yetmeyecek. Çünkü siz tasarruf yap, yapma bilinci olmadığı için, mesela yapanlar var biliyorum. Yapma bilinci olmadığı için maaşın ne kadar artarsa artsın giderin de o kadar artacağı için bu konuya hiç girmeyin. Zararlı çıkarsınız. Ne kadar az para biriktirseniz de, ne kadar maaşınız az olsa da, öğrenci bile olsanız, ben buna öğrenciyken başladım bu kitap sayesinde. Şimdi bugün bana diyorlar ki senin nasıl tek işin borsa? Abi benim için çalışan zaten bir kesim var. Şirket var benim için kaç tane çalışan ve temettülerimi alıyorum. Dün Twitter'da da paylaştım arkadaşlar. on sekiz bin T L temettü alacağım bu yıl. Bir dahaki sene Allah nesip on sekiz bin T L'ye dokunmayacağım. otuz yaşıma kadar bunu yapmayı planlıyorum. on sekiz bin T L ile de hisse alacağım arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bir dahaki sene daha fazla temettü alacağım. O temettüyle de hisse alacağım. Benim için çalışan böyle bir ordu kuracağım kendime. Artık bundan sonra çalışır mıyım, çalışmaz mıyım? Ee, orası da size kalıyor. Ee, ama böyle bir şey yapın. Tasarruf edin. Videonun yavaş yavaş sonuna gelirken şu önemli mesajları vermek istiyorum. Biriktirdiğin her para senin için çalışacak bir köledir. Eğer parayı kölen yapmazsan paranın kölesi olursun ve maaşın istiyorsan yirmi bin T L olsun gene yetiremezsin, gene yetiremezsin tasarruf yapmazsan. Tasarruf yaparak senin için çalışacak bir ordu yarat. Bunu bir önceki slaytta gösterdim. Tasarrufa ne kadar erken başlarsan o kadar erken emekli olursun. Senin belki yaşın ilerlemiş olabilir ama mutlaka çocuğuna, kızına, arkadaşının çocuğuna bunu aşıla. Bu tasarruf kültürünü aşılayın mutlaka. Warren Buffett'ın çok güzel bir sözüyle bitiriyorum arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız olma, olma, olmadığı şeyleri satın alırsanız çok geçmeden ihtiyacınız olan şeyleri satmak zorunda kalırsın demiş üstad. Ee, tasarruf yapın mutlaka. Çocuğunuza da bunu aşılayın. Okulda tasarruf öğretilmez arkadaşlar. Çünkü okulda e, kaybetmenin kötü bir şey olduğu öğretildi bize. Nedendi? Kaybedersek ceza verildi. Yanlış yaparsak bağırdılar bize. Halbuki kaybetmek çok iyi bir şey. Yani öğreniyorsun kaybederek arkadaşlar. Özgür Demirtaş der ya, hiçbir, hiçbir şey bilmediğini bilmek inanılmaz bir bilgidir. Bunun gibi arkadaşlar lütfen Ee, tekrarlıyorum, tasarruf edin. Bunu çevrenize öğretin, çocuklarınıza öğretin ki ileride zorluk yaşamasınlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başınızı ağrıttıysam hakkınızı helal edin.
Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.